Kirve biz seninle nereden geliyor?
Karacadağ'dan geliyor.
Karaca, Karacadağ.
Karacadağ'dan.
Karacadağ'dan geliyor. Dünyaya karın ilk yağdığı yerdir ha Karacadağ.
Aynen öyledir.
Doğru mu Kirve?
Doğrudur. Doğrudur.
Pirincin kar suyuyla yetiştiği bir memlekettir.
Aynen öyle.
Memleket diye oraya.
Öyle diyelim daha iyi olur.
Öyle diye.
Aynen.
Çünkü kimse demiyor ben Siverekliyim ya da Diyarbakırlıyım demiyor.
Yok, yok.
Diyor ben Karacadağlıyım.
Aynen öyle söylüyor.
O da doğru.
Aynen o da doğrudur.
Karacadağ'da çıkan pirinç dünyanın hiçbir yerinde çıkmıyor.
Çünkü niye? Kar suyu değdiği için. Kar suyuyla o yetişiyor. Suyu orada kar.
Kirve onu az önce söyledik.
Ya ben tekrarladım, o yüzden söyledim.
Tekrarladı tamam. Kirve bir daha tekrarladı. Metin abi aranızda tanıyanlar vardır. İlla ki tanıyan vardır. O da has yerli Diyarbakırlıdır. Anadan babadan doğma Diyarbakırlıdır. Benim has kirvemdir.
Hayır.
Benim büyüğümdür, abimdir. Kirve artık hani bir gitsen ben o pilavı bir yapmaya başlasam olur değil ki.
Ya. Başla ki bize iyi olur ne olmaz. Başla ki bize iyi.
Tamam sen, seni kenara, seni böyle Karacadağ tribüne alalım tam karşımıza.
Helal sağ Allah razı
He. Normalde sıvı yağ giriyor. He. Yeri nasıl girmiyor? Ama ben bol tereyağıyla yapacağım. Tereyağını da yapamamış sana Kemal abi. Ya yemin ederim bu da şey gibidir ha. Kar gibidir aynı. Görürsen. Ya kardeşim bizim elimizden de her iş geliyor ha. He. Pirinç nerede pirinç? Kemal Usta. Pirinci hafif bir sudan geçirdi. Evet. Ver. Senin Allah'ına kurban. Ver. iki yüz elli gram Karacadağ pirincinden dolma yapsam bir tencere çıkıyor. O kadar bereketlidir. Kar suyundan. Kirve. Tereyağı bize biraz kızdı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pirinci güzel bir kavurak. Heh. Eee. Karacadağ pirincin bir özelliği de çok su çekiyor vallahi. Kemal Usta su getir. Kaynamış su getir. Hadi de gel ha. Şimdi suyumuzu da ilave edelim. Demlensin. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dakika sonra hazırdır. Böyle yapacağız. Kirve Karacadağ pilavımız oldu. Yalnız biraz değişiklik yapacağım. Biz bir ara yapmıştık.
Görelim onu.
Görelim dedik Kirve. Sana dedim dedin he ondan yap.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Kemal Usta. Ya suyunu kaçırmış sana helal ha.
Kar gibi olmuş vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. O gün yedik nasıl değil?
Ha, geçen yaptığımız ya çok güzel olmuş ha.
He geçen he. He odur ha.
Ha şimdi hatırladım ha.
Oh.
Oh, biraz karabiber. Biraz da beştir. Çiğ baharatı diyeyim. Biraz ortalık karışsın kirve.
İşin üstüne çıkar.
Çiğ köfte baharatı. Ondan sonra bunu Bismillahirrahmanirrahim nazik. Nazikçe. Heh. Badem badem kuş üzümüne gerek yok ha. Bu pirinç zaten tek başına da çok güzeldir. Zaten tereyağı da koyduk.
Pirincin de rengi çok güzel, bembeyaz.
He. Bismillahirrahmanirrahim. Bak görürsen. Kar tanesi ya.
Yeme yanında yat.
Karacadağ. Niye kirve yem yağ yanında yatar?
Seyret.
Valla bence yağ üstüne yatar.
Çok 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 güzel olmuş yani. Rengi çok güzel olmuş.
Kirve bu pilavı, kirve bu pilavı yesen, üstüne yatsan, ölsen,
Gözleme pilavı yemişim.
Allah'ın izniyle gözün açık gitmişsen ha. He.
Karnı tok olmuş.
He he he. Kemal abi ver. Şekil oldu.
Oldu.
He?
Çok güzel oldu.
Şekil oldu.
Oldu. Şekil ağda görüldüğü gibi.
Ya gel bir şekil daha Recep. He. Bu yoğurt da Karacadağ'dan gelmiş ha.
Abi. Her, her şeyimiz Karacadağ'dır bizim.
Kardeşim güzel yapıyor ha.
Ha vallahi.
He. Recep doldurdu.
Abi, evet abi.
Köpüklü yaptı gördün.
Evet.
Ya. Recep.
Evet abi.
Çatalla ye ki yavaş yavaş yersen çabuk kesilmeyesin. Güzeller. Fre. Bir parça kuru soğan olsaydı yanında. Bir video vardı makarna yerken ümit ettim şimdi bir parça ekmek olsaydı böyle bunun altını güzel bir baktım elime ekmek koydu.
Ulan çok güzel olmuş. Ayran da üstüne ilaç gibi.
Ya Rabbi sana hamdolsun. Ya Rabbi şükürler olsun. Allah bu Karacadağlıları başımıza eksik etmesin.
Amin.
Allah onlara pilav tanesi kadar versin.
Amin.
Amin. Amin dediniz. Karacadağ'a buradan selam gönderiyor.